Herkese selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün gördüğünüz üzere Brawl Pass aldım. Plus'ı alamadım. Çünkü param yetmedi. Ya şaka maka bir yana almak istemedim aga. Siz almak istiyorsanız tabi alın yani. Bana bir kostüm yeter. Neyse arkadaşlar, ondan sonra görev kastım. Şimdi sizlerle birlikte şu Brawl Pass'imizi yavaş yavaş açmaya başlayalım aga. Şimdi arkadaşlar 1000 mücevherimizi alalım bir. 1000 mücevherimizi bir alalım aga. 5000 mücevherim oldu. Bir tane destansı kostüm de alabiliyorum. Onu da başka bir videoda artık alırız aga. İstediğiniz bir kostüm varsa söyleyin, onu alayım arkadaşlar. Hadi bakayım. Kardeşim. Şu rozeti ilk başa alalım. Şimdi başlayalım kardeşim. Güzel bir şey verirsin. Vermezsin. Seni biliyorum, vermezsin oyun. Bana vermiyorsun abi. Bana vermiyorsun ya. Oo Chester. Arkadaşlar ya harbi bak. Ben şu an istesem yeni gelen savaşçı Finx'i açabiliyorum. Ama kanka harbi bu arada ben Chester'ı çok seviyorum. Yani gerek yok abi. Ben Chester'cıyım. Siz de yorumlara belirtin aga. Hani Chester mı Finx mi? Ben yeni gelen savaşçıları pek yani sevemedim aga. Vallahi sevemedim. Neyse arkadaşlar. Açmaya devam edelim. Ben Chester'ı açacağım bugün. Ona bir kostüm de almayı düşünüyorum bu arada. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. 100 mücevher. Buradan güzel bir şey verir misin hocam? Vermezsin, biliyorum seni. Vermez. Vermezsin ki. 1000 altın alalım. Chester'ı yükselteceğiz aga. Chester'ı yükselteceğiz daha. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar siz de buraya kadar izlediyseniz bir like ve abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Adamsınız, kralsınız. Neyse. Bir şey de ver be aga. Vallahi bir şey de ver ya. Hadi Chester açılıyor aga. Bu videoda Chester açılır bu arada. Açılmazsa elmasla açarım bu arada. Ver bir şey be. Ver oyun ya. Bir şey de ver be hocam. Bir şey de ver ya. 10 elmas aldık. Bir 10 daha alalım. Çok güzel. Ya bir şey ver be abi ya. Habire rozet mozet veriyorsun ya. Oo bak Chester'ı yükseltmek için çok güzel oldu bu arada. 2700 güç puanı oldu aga. Çok güzel bu arada. Neyse. 100 mücevher daha alalım. Verirsin bir şey be. Destansı, destansı. Gizemli. Arkadaşlar bir şey çıkma ihtimali var mı sizce ya? Bu arada bence ya bir tık bir şey çıkacakmış gibi bir his var içimde. Hadi bakayım kardeşim oyun. Çıkartırsın be, bir şey verirsin be oyun. Hadi be oyun. 200 kredi. Aga Chester'ı açtım. Chester'ı açtım mı? Oha! Chester geldi. Ya Chester, harbi Chester, seni çok seviyorum ya vallahi. Kanka benim çok sevdiğim bir karakter. Bir türlü çıkartamadım. Gelmedi, nasip olmadı. Kısmet bugüneymiş. Size bir like atarsınız artık. Yükselteceğim ama onu, bekleyin. Yeni bir gizemli savaşçı açılıyor. Genie, Sprout, Gray. Kanka ben Gray'i çok seviyorum ya. Arkadaşlar sizce hangisi seçilir yani? Ben Gray'ciyim abi. Yorumlarda başka bir şey söylerseniz onu seçerim aga. Sizi mi kıracağım?
Neyse arkadaşlar. Şuradan 200 kredi daha aldık. Geldik şuraya. 200 kredi gizemliden fena değil bu arada. Daha kötüsü de olabilir. Daha kötülerini gördüm. Evet. Altınlarımızı aldık aga. Neyse. Neyse arkadaşlar. Neyse. Uzatmadan bir Chester'ımıza bakalım aga. Bir saniye Chester gel abim buraya. Gel güzel kardeşim. Seni çok ama çok seviyorum kardeşim.
Yeah, you go first.
Arkadaşlar şimdi alabileceğimiz iki kostüm var. Güzel yani beğendim. Şu kostüm çok beğeniyorum nedense.
Is the key to victory.
Vallahi çok beğeniyorum aga.
That's such
Harbi çok beğeniyorum. Bu kostümü size bırakıyorum arkadaşlar. Yorumlara belirtin. Hangi kostümü alayım? Bu mu?
another satisfied customer.
Loki Chester mı? Yoksa Ay Muhafızı Chester mı?
Spoiler alert!
Kanka bilmiyorum da bana böyle ya çok güzel geliyor abi ya. Orman ruhu Chester. Harbi çok güzel geliyor ya. Siz yorumlara yazın arkadaşlar. Bir sonraki videoda ona göre alacağım. Neyse. Chester'ımızı bir yükseltelim aga. Yükseltelim aga.
The best brawlers.
Bir maçta oynarım onunla bu arada.
Please leave a review
Bütün krediler Chester'a feda olsun ya. Harbi feda olsun.
Make the best teams.
Şimdilik 9 seviye iyi. İyi, iyi, çok iyi. 9 seviye şimdilik iyi arkadaşlar. Bir maçta denerim. Arkadaşlar bir Brawl Okey deneyelim Chester'la. Çok ama çok istiyordum oynamayı ya. Harbi çok istiyorum Chester'la oyun oynamayı. Hadi bakayım kardeşim. Ya bot gelecek ama yine de yani o tadı almak istiyorum aga.
To brawl or not to brawl?
Ben bu Chester'ı 1000 kupaya kasarım bu arada. Çok rahat kasarım. Neyse oynayayım kanka. Oyunuma konsantre olayım.
You are worse than candy!
Vuramadım bunu. Kanka yakından tek vuruyor ya. Ultisi çok yanlış yere. Can veriyor kendine. Oha yakından tek atıyor. Oha kanka bu nasıl bir karakter? Oha kanka. Ya tam karşıdakiler bot da kanka çok güzel bir şey bu. Kanka bu ölümsüz ya bu arada. Harbi ölümsüz. Kanka bu ne ya? Oha kanka böyle bir karakter yok. Ben bu karakteri direkt 1000'e kasarım bu arada.
What will it be?
Bak bak o sprey de var kanka. Sprey de atabiliyor. Oha kanka. Oha kanka Chester sen neymişsin be adam ya. Arkadaşlar Chester için bir like atarsınız ya. Harbi like atın.
That made you feel better.
Gol de attı kanka. Oha ya. Yanlışlıkla gol bile attım. Neyse arkadaşlar ben çok beğendim Chester'ı. Bir sonraki videoda kostümü de alırız. Sizin yorumlara ne yazdığınıza bakacağım. Ve bunu 1000'e kasmaya çalışacağız. 9'a 0 gitmiş. Çok iyi gitmiş ya. Hadi bakayım kardeşim. Chester şerefine bir şey verirsin mi? Vermezsin. Biliyorum seni. 200 altın. Fena değil ya. Daha kötüsü de olabilir. Neyse. Arkadaşlar gördünüz oynadık. Yani videoya bir like atıp abone olursanız kanala çok ama çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.